Kuyum Haber'den herkese merhaba. Antalya Jewellery Show'a birbirinden değerli firmalarımız katıldı. Tabii özellikle sektörümüzün tüm paydaşları burada buluşuyor. Çok değerli bir firma Massilver ve Massilver firma sahibi Sayın Ali Mert Kuyumcu'yla birlikte Antalya Jewellery Show'u konuşacağız. Ayrıca Massilver neler yapıyor, onunla ilgili de bilgiler alacağız. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Antalya'da buluştuk.
Evet, aynen.
Massilver'ı sormak istiyorum. Tanıyabilir miyiz hem sizi hem firmanızı?
Tabii biz iki bin on iki yılında kurulmuştuk. Daha doğrusu bizim soyad da Kuyumcu olduğu için dedem rahmetli Ali Kuyumcu, ben onun kuşağını devre, devam ettiriyoruz. Dördüncü kuşak olarak ben devam ediyorum. Aynı zamanda çarşının içerisinde kendi dedemin ismini yaşattığımız Pırlanta Perakende mağazamız da var. Massilver'ı biz iki bin on iki yılında kurduk. Gümüş toptan olarak üst kalite ürünler her zaman sergilemeye, müşterilerimize sunmaya çalışıyoruz. Özellikle iç piyasada ekibimiz var ve ihracat ekibimiz var. Birçok fuara katılım gösteriyoruz. İstanbul Jewellery Show'a yaklaşık on iki senedir bir fiil katılıyoruz. Onun dışında Amerika Las Vegas fuarına altı yedi senedir sürekli katılım gösteriyoruz. üç dört defa Hong Kong'daki fuarda bulunduk. Bunun dışında İtalyan ürün olarak üst kaliteyi anlaştığımız firmalardan İtalyan ürünler getiriyoruz. En iyi şekilde ürünlerimizi müşterilerimizle buluşturmaya çalışıyoruz yani.
Hem iç piyasada hem de ihracatta varsınız.
Aynen öyle. İki tarafta da varız. Ee, İhracatta birçok farklı ülkeye, Avrupa ülkeleri var, Meksika var, Amerika var gibi değişik ülkelere ihracat yapıyoruz.
İhracatta ağırlıklı hangi ülkeler?
Hem fuarlara katılarak hem de bir fiil bizlerle birlikte olan iş ortaklarımızla birlikte ihracatımızı daha da geliştirmeye çalışıyoruz.
Peki Antalya Jewellery Show'u da sormak istiyorum. İlki yapıldı bu Antalya'da bu yıl. Uzun süredir yapılmıyordu fuar burada. Nasıl geçiyor sizin için?
Biz şeye de katılmıştık. Antalya İhracatçılar Birliği'nin düzenlediği, o da güzeldi. Ama bu gerçekten çok güzel bir organizasyon olmuş. Hazırlanış, sunum, her şey gayet güzel geçiyor. Bizim için de verimli geçiyor. İnşallah devamı gelir. Çünkü Antalya önemli bir pazar. Özellikle iç piyasa açısından, turizm açısından. Ne kadar çok turistin gelmesi ve o turistlere kaliteli ürünleri sergilemek her zaman çok büyük bir avantaj oluyor. Bundan sonra sadece gümüşçülere olan Antalya Fuarı var. Cam Piramit'te oluyordu. Ona da biz katılmıştık. Ama bu fuar gerçekten organizasyon olarak çok başarılı, çok güzel yani.
Peki iki bin yirmi dörtte bundan sonra neler yapacaksınız? Ne gibi hedefler var?
Şimdi İstanbul Mart Fuarı'nı da bitirdik. Burası vardı. Beşinci fuarımız var. Las Vegas, ona hazırlanıyoruz. İhracat ekibimizle birlikte ona geçeceğiz. Las Vegas'tan sonra daha çok bütün ürünleri verdiğimiz müşterilere repeat olarak hem iç piyasada hem dış piyasada, özellikle yaz mevsiminde ağırlıklı iş yapan yerlere neler sunabiliriz? Tekrar nelere ihtiyaçları var? Onlara iletişime geçeceğiz. Daha sonra da Ekim İstanbul Fuarı var. O da bizim için çok önemli. Ona hazırlanıp ondan sonra da yılbaşı koleksiyonuyla birlikte yılı hedeflediğimiz bir şekilde inşallah tamamlamayı düşünüyoruz.
Kolaylıklar diliyoruz. Başarılarınız devamını diliyoruz.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık geldiğiniz için.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun.